Herkese merhaba. Dün şu şekilde bir soru yazmıştım. Birçok cevap geldi bana. Doğru cevap da vardı aralarında. Payda eşitleyip çözenler olmuş. Yani şey yapmamışlar. Hani hiç erinmemişler. Bunların hepsinin paydalarını eşitleyip çözmeye çalışanlar olmuş. Paydalarını eşitleyip çözen de olmuş. Artık hesap makinesiyle ne kadar azmedip uğraşsalar da. Ama ben bu soruyu bunun için yazmadım. Tabii ki payda eşitleyerek yapmayacağız. Bu soruyu nasıl yapacağız? Bu sorunun çözümü için şuradaki şu ifadeyi, şu özdeşliği kullanarak çözmeye çalışacağız. Yani ben buradaki 2'yi 1 çarpı 2 şeklinde yazabildiğim için bunu şöyle parçalayacağım. 1 bölü 1 eksi 1 bölü 2. Aynı şekilde buradaki 6'yı 2 çarpı 3 diye parçalayabildiğim için şöyle yazacağım. 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3. Bu şekilde devam edeceğim. Burası 3 çarpı 4 olduğu için 1 bölü 3 eksi 1 bölü 4. Burası 1 bölü 4 eksi 1 bölü 5. Burası 1 bölü 5 eksi 1 bölü 6. Burası 1 bölü 6 eksi 1 bölü 7. En sonunda burası 1 bölü 7 eksi 1 bölü 8. Şimdi dikkat ederseniz burada birbirini götüren ifadeler var. Bundan bu gidiyor. Bunları götürelim bir. İşaretleri farklı olduğu için bunların hepsi birbirini götürüyor. En başta bir 1 bölü 1 kalıyor, yani 1 kalıyor. Bir de burada eksi 1 bölü 8 kalıyor. Eksi 1 bölü 8. Bu çıkartma işlemini yaptığımızda da demek ki doğru cevap kaçmış? 7 bölü 8.